ÇÜTAM 1996'nın değerli takipçileri, Çukurova Üniversitesi Türkoloji Araştırmaları Merkezi Kültür Evi uzaktan konuşmalarının <clears throat> katılımcıları, yine yayındaki sorun nedeniyle bir daha bağlandık. Sizleri de tekrar bekliyoruz. Cenap Bey hocam da katıldı. Hemen hocama evet, talebinizi kabul ettim hocam. Bekleniyorsunuz. Sanıyorum hava durumuyla ilgili bir sorun var. Evet. Teşekkürler.
Biliyorum, neden kaynaklanıyor bilmiyorum bu.
Bilmiyorum hocam, bu geçen hafta da böyle bir sıkıntı vardı. Bu hafta da var. İnşallah gelecek haftaya olmamasını diliyoruz. Kusura bakmayın, sözü hep kestik. Buyurun hocam.
Hiç sorun değil. Ben arkadaşlara ayıp olduğunu düşündüğüm için üzülüyorum. Beni bağışlasınlar. Bunu diğer derslerimizde de görüyorum değerli Deniz Hocam. Şöyle bir olay olduğunu düşünüyorum.
Yine maalesef ses gitti hocam. Yeniden bağlanacağız sanıyorum. Yeniden kesinti oldu. Aksilik, gelecek haftalara bunu inşallah telafi edeceğiz.